Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin turu size bu defa Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncularının muhteşem giydiği ceket ve kostümlerin nereden olduğunu biliyorum. Birçok e, seven ve hayranları e, bilmek istiyor. Bu yüzden her zaman bu konuya büyük yer verip sizler için araştırmalarımla muhteşem giyimlerin nereden olduğunu getirdim. Evet, Kızılcık Şerbeti dizisinde Alev'in kombini ve Pembe Hanım'ın kombini, Sıla Türkoğlu'nun ve Nursema'nın muhteşem giyimlerini, markalarını sizler için getirdim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz dizide mükemmel giyimler giyiniliyor ve bunun da ünlü markalardan olması mutlakadır. Bu defa da sizlere bu oyuncularımızdan muhteşem görüntüleri ve giyimleri markalarını getirdim. Evet, videomu sonuna kadar izleyin. Sıla Türk